Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. <clears throat> Bugüne kadar analizini hiç yapmadığımız ve yeni çıkan BOME coin analizini yapacağız. Tabii bizim gibi <clears throat> indikatörler ile analiz yapanlar için zor bir durum. Çünkü veri akışı çok fazla yok. Buna uygun indikatörleri seçmek de bayağıca bir e, süreç gerektiriyor. E, dolayısıyla bayağıca bir zamandır indikatör seçimiyle uğraştım. Normal klasik formatımızın dışına çıkmak zorundayız. Çünkü e, uygun indikatörlerle yapmak daha mantıklı. Şimdi öncelikle burada Bitcoin'in yaptığı hareketlerden etkilenmeyen hiçbir coin kalmadı. BOME Coin e, bugün bir güzel refleks göstermiş. E, doksan dokuz bin dokuz bin dokuz yüz otuz yedi seviyelerinde bir pivot noktamız var. E, bu noktanın üzerinde hareket ediyor olması trendin yukarıya taşındığını gösterir arkadaşlar. Şimdi bu bahsettiğim konu günlük yirmi dört saati içerir. Bunu bilin. Gece saat üçten sonra bu değişir. Ancak arkadaki gördüğünüz e, amber rengi çizgiler ise bir ay süresince e, gündemde kalacak olan pivot, destek ve direnç seviyeleridir. Şimdi biz günlüğe önce bir bakalım. Günlük bize ne diyor? Günlük dokuz bin dokuz yüz otuz yedi diyor. Sıfırları söylemiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla yükselen bir trendin net şekilde üstündeyiz. Dolayısıyla bize iki tane direnç noktası verecek. Pardon, üç tane. Bunların ilki on bin beş yüz yetmiş üç. Şu anda o direnç seviyesini aşmış durumdayız. İkincisi on bir bin yirmi beş, üçüncüsü on bir bin altı yüz altmış birdir. Bakın bu dirençler aşıldıkça bir üst seviyeye geçme olasılığı yüksek. Ama sadece buna bakarak evet bu yükselecektir diyemiyoruz. Birçok parametrelerin yan yana gelmesi gerekiyor, özleşmesi gerekiyor. Açıkçası küçük bahanelerle e, yüksek çıkışlar her zaman beni huylandırmıştır. Şu anda Bitcoin'in e, bu tarz çıkışı açıkçası benim çok da e, içime e, rahat gelen bir durum değil. Bunu açıkça ifade edeyim. <clears throat> Şimdi baştan söylemeye unuttuk. E, bundan alakalı bir slide hazırlamıyorum. Çünkü bu işi hobi olarak yapıyorum.
E, herhangi bir profesyonelce davranış benim için çok önemli değil. Dolayısıyla e, yaptığım işten zevk alarak insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi şöyle söyleyelim. Burada anlatılan her şey benim kişisel fikrimdir. E, günü yorumlarım. Bakarım hangi coin'in analizini yapalım diye ona göre bir fikir beyan ederim. Siz kendi yolunuzu kendiniz tercih etmelisiniz. Hangi şartlar altında olursa olsun, çünkü para sizin arkadaşlar. Evet, şimdi burada günlük pivot destek ve direnç seviyeleri verdiğimize göre, şimdi destek vermiyorum çünkü aşağı yönlü bir hareket gelmeyecek. Gelmemesi muhtemel. Eğer ters bir hareket olmaz ise. Şimdi aylık pivot noktasına baktığımızda ki bu bir Haziran'a kadar geçerli olacak bir süre. E, rakamı on bir bin üç yüz kırk bir. Şimdi aylık bazda baktığımızda bu seviyenin bayağıca bir altında olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla aylık bazda düşen trenddeyiz. Bunu net şekilde söyleyebiliyoruz. O zaman hemen devreye ne giriyor? Destek seviyesi giriyor arkadaşlar. Bakın burada S bir yazan e, destek seviyeleri giriyor ki sıfır nokta sıfır sıfır dört bin dört yüz seksen üç gösteriyor destek seviyesi. Tabii şimdi burada pivot bölgesi ile destek seviyesinin arasındaki skala hayli geniş. Dolayısıyla böyle bir destek seviyesi olur mu demeyin. Bu bir ay süresince geçerli kalacak bir seviye. Şimdi kısa vadeli destek ve direnç seviyeleri farklıdır. Onu günlük bazda veriyoruz. Uzun vadelileri de aylık bazda veriyoruz arkadaşlar. Bunu böyle görün. Şimdi tabii bize asıl e, bilgiyi verecek olan hem Elliott Wave beşli dalga sistemi hem de e, Fibonacci seviyeleri olacak ki bu bize birçok şeyi anlatacak. E, görüldüğü üzere çıktığında cidden piyasada bir sansasyonel hareket yaratarak ciddi rakamlara ulaştı. E, tabi bunun bir düzeltme hareketi olacaktı. Bu da iki Nisan'da başladı. Uzunca bir süredir düşüyor. E, on üç Nisan'a kadar bu düşüş devam etti. Daha sonrasında e, bir dip noktası oluşturdu. Gördüğünüz gibi Fibonacci'de yani e, yedi bin yüz on sekiz e, dip seviyelerini görerek aşağı yönlü hareketini devam ettirdi ve burada sonlandırdı. Bu bir sonlandırma işaretidir arkadaşlar. Tabi burada bir, iki, üç, dört, beş diye verememiş çünkü e, öylesine bir formasyon gelişmemiş. E, A B C olarak da vermemiş, bir düzeltme hareketi e, verileri oluşmadığı için.
Dolayısıyla biz burada bir D noktası, yani bir beşinci dalga olduğunu varsayacağız ve buradan yukarı bir yükselti hareketinin olduğunu görüyoruz. Burası yüzde yüzlük kanalın başlangıç noktası. Buradan tepki alarak geri gelmiş ve bir ciddi düzeltme hareketi de burada yapmış ve burada sonlandırılmış. Dalga hareketleri bir yukarı bir aşağı şeklinde hareket eder. Sonlandırıldıktan sonra gelen hareket mutlak surette tersinde olacaktır. E bakın burada e, bir yükselme hareketini görüyoruz ki zaten olması gereken bu. Nereye kadar gidebilir? on bir bin üç yüz on dördü görebilir. Geri gelirse on bin dört yüz on sekiz burada Fibonacci anlamında destek seviyesidir arkadaşlar. Şu anda yönümüz yukarı görünüyor. Devam edelim. Şimdi burada içerideki alıcıların net bir şekilde, daha Türkçesi içeride olan traderların net bir şekilde alıcılı olduğunu görüyoruz. Dünkü e, harekete baktığımızda üç Mayıs hareketlerine o kadar yüksek değil ama bugün e, hayli yüksek bir seviye olduğunu da burada görüyoruz arkadaşlar. Evet, geçelim diğer grafiğimize. Şimdi bu grafiğimizde bize aylık bazdaki e, bullish ve bearish, yani ayı ve boğa e, konumlarını verecek. E, dört gündür e, bullish verdiğini ve şu andaki sonucun yüzde yüz olduğunu görüyoruz. Devam edecek gibi görünüyor. Tabii burada birkaç e, grafiğimiz daha var. Onlara da bakacağız. E, ve buradaki e, alsat grafiğimizde, scalp grafiğimizde de e, bir kesişme meydana geldiğini ve bu kesişme neticesinde de yukarı yönlü hareketin olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz şu hareket, bakın, sarının kırmızı yukarı yönlü kesmesi bir al işaretidir. Ya dolayısıyla da burada bu operasyon gerçekleşmiştir. Şimdi geri gelir mi? E, bu tümüyle Bitcoin ile arasındaki korelasyon katsayısından alakalı bir durumdur. E, ben açıkçası o katsayıların seviyelerini bilmiyorum. Şimdi gelelim buraya. E, burada R S I seviyelerinde bizim aradığımız, e, tabii bu volüm tabanlı, yani hacim tabanlı bir R S I, e, biraz farklı bir çalışma tarzı vardır. Şimdi buraya baktığımızda öncelikle gri bir mumun çıkmasını biz arzuluyoruz. Bu gri mum burada var. Şöyle biraz büyütelim. Görüldüğü gibi aslında bu gri mumun Gri mumun e, burada e, sarı seviyeye, yani hacimsel ortalamaya e, yaklaşması veyahut bunu geçmesini arzu ederiz öncelikle. Ondan sonra bu bir başlangıç demektir. Yani ben yükseleceğim anlamına gelir. E, dolayısıyla şimdi yukarıya da baktığımızda burada gördüğünüz e, elli noktası bizim sıfır noktamızdır. Burası aşırı e, alım bölgesi, burası aşırı satış bölgesidir. E, burada ayılar, burada boğalar devreye girer. E, kaide böyledir. otuz Nisan'daki düşüşü burada net biçimde görüyoruz. Öncelikli hareketimiz buradaki gri olacak. Buradaki hareketli ortalamaya yaklaşacak veya üzerine çıkacak. Ayrıca burada gördüğünüz beyaz R S I çizgisinin hacim bazlı, fiyat bazlı hareket çizgisinin buradaki elli seviyesinin üzerine çıkması. Şimdi bu bize tam bir al sinyali veriyor. Bu grafiğin çalışma tarzı budur arkadaşlar. Onu ifade edelim. Aslında burası da bazı sinyaller üretiyor ama veri azlığından dolayı maalesef burada herhangi bir veri yok. Evet. Şimdi nereye kadar çıkabilir burası? Onu görelim. Burada zaten bize vermiş bunu. Ee, on iki bin üç yüz kırk dört gibi bir seviyeyi görüyorum burada ve dip seviye olarak da yedi bin altmış dokuzu görüyorum arkadaşlar. E şu ana kadar da dip seviyeyi böyle görmüş. Tepe seviye çok yukarılarda, ancak bunu fitil yaparak sağlamış. E, bu benim için hiçbir şey ifade etmez. E, beni tanıyanlar bilir ki fitil sadece bir aldatmacadır. E, birçok insan da bu konuyu yanlış bilir. E, zanneder ki bu fitile geldiyse mutlaka buraya gelecektir. Ha, gelebilir ama bu fitil attığından dolayı değil, kendi istediği içindir. Yani fitilin orada herhangi bir önemi yok. Oradaki sadece oradaki e, bir takım şeyleri temizlemek içindir. Oraya yığılmaları temizlemek içindir. Yoksa fitil attı buraya gelecek, işte aşağı yönlü fitil attı mutlaka buraya düşecek gibi kavramlar yok. Evet. Burada da bunu böyle değerlendirmiş oluyoruz. Evet, burada şimdi anlık olarak ne kadar alınıyor, ne kadar satılıyor, ne kadar hacmimiz var onu bir görelim. dört milyar altı yüz doksan bin adet şu ana kadar bir hacim oluşmuş. Bunun ne kadarı alım yapılmış şu ana kadar? yüzde altmış sekizi, yani üç milyar yüz seksen yedi milyon adeti şu an itibariyle alınmış durumda. yüzde otuz iki satış var. Bu da bir milyar, bir buçuk milyar diyebiliriz. Herhangi bir negatif veya pozitif bir problem yok arkadaşlar. Yönün burada yukarı yönlü olduğunu görebiliyoruz.
Evet, şimdi burası momentum seviyesine de bakacağız tabii. Şimdi momentum seviyesine baktığımızda e, seviyenin eksi olduğunu görüyoruz. Yani burada bu çıkışların e, momentum olarak çok güçlü olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla buradaki eksi pozisyona düşüşümüzün yegane nedeni burada oluşan ikili tepe formasyonlarından kaynaklanıyor. İlk tepe yüksek bir şekilde çıkış yapar. Ardından orta bir M harfine benzer bir e, düşüş yapar. Ardından tekrar bir çıkış ve ardından yine çıktığı gibi bir sert düşüşe sahne olur. Ancak buradan dönecek gibi görünüyor ama şu anda halen momentum seviyesi eksi dört nokta elli dört seviyelerinde. Bu da bize neyi gösteriyor? Buradaki çıkış hareketlerinin çok güçlü olmadığını gösteriyor. Momentum son derece önemlidir arkadaşlar. Bakın döndüğü yere baktığımızda demand dediğimiz talep bölgesinden, yani burada boğaların devreye girdiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu tepkiyi aldı. Nereye kadar çıkabilir? on iki bin dört yüz doksan altıyı görebilir. Zaten günlük ve aylık e, pivot, destek ve direnç seviyelerini vermiş durumdayız. E, yedi milyar dört yüz kırk bir milyon dolarlık bir para girişi var total markete. Şimdi bilmeyenler için söyleyelim. Total market yüz yirmi beş majör coin'in oluştuğu bir listedir. Şimdi bu listenin içerisinde öncelikle Bitcoin, sonra Ethereum olmak üzere artı yüz yirmi üç tane majör coin vardır ve bunların toplam değeri burada gördüğünüz iki trilyon iki yüz altmış sekiz milyar dolardır. Ee, bu dün ve önceki günlerde iki trilyon yüz elli dört milyar civarındaydı. Dolayısıyla burada, e, yaklaşık yüz küsür milyar dolarlık bir para girdiğini ve bu paranın şu anda içeride olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ama, e, şöyle de bakmamız lazım. R S I seviyeleri, e, bize, e, gerçeği verebilecek mi? Evet, şimdi R S I seviyelerini açtığımda, e, beni doğrulayan bu R S I biraz farklı bir, e, R S I'dir arkadaşlar. Dolayısıyla, e, daha farklı değerlendirmelere kapı açar, bizim için iyidir. Bakın şimdi beş dakikalıkta kırk dört doksan bir olduğunu görüyoruz. Yani beş dakikalıkta bir long hareketi açılmamış.
Demek ki çok fazla bir korku yok. bir saatlik ve dört saatlikte açılmış. Şimdi bu orta ölçekli zaman diliminde e, bir güven verdiğini gösteriyor. Ama güne baktığımızda kırk yedi kırk üç olduğunu görüyoruz ki bu seviye elli olan nötr seviyemizin altında. Bu da bizim için e, önümüzdeki günlere kuşkulu bakmamıza neden olur. Onu ifade edeyim bir defa. on dört gün geriye gittiğimizde baktığımızda moving average yani M A kırk nokta on altı seviye veriyor. Yani on dört gündür kırk seviyesinin üzerine çıkamamış. Bu da çok pozitif bir durum değil. Yani burada dört gündür momentumu güçlü olmayan bir çıkış görüyoruz. Şüpheyle yaklaşmamız gerekiyor. bir saatlikte dört saatlikte long açılması iyi. Orta ölçekli bir güven olduğunu da gösteriyor ama günlüğe baktığımızda bunun böyle olmadığını görüyoruz. Şu anda beş dakikalıkta da short pozisyonları olduğunu görüyoruz. Bu bunu gösteriyor. Günlükte de short pozisyonu var. Dikkatli olmakta yarar var arkadaşlar. Evet. Şimdi içeride paramız var. Bugün için çok büyük bir para girişi yok. Mutlak bir düzeltme hareketi gelecek. Bu düzeltme hareketinden önce kar cebe yakışır mantığıyla herkes karını almalı. Total ikiye baktığımızda Ethereum dahil yüz yirmi dört coin'in olduğu bir listeyi görüyoruz. Majör listeyi. Sadece burada Bitcoin yok arkadaşlar. Bu da bir trilyon yirmi beş milyar dolar. Total üçte Ethereum'un ve Bitcoin'in olmadığı yüz yirmi beş minor coin'in olduğunu görüyoruz. Burada da iki milyar dolarlık bir para girişi e, var. Şimdi Bitcoin dominansına baktığımızda elli dört seksen gibi çok kritik seviyelerde gezinen bir dominans görüyoruz ki bu güvenli değil. Şimdi maalesef e, piyasada e, affedersiniz ama çok fazla cahil insanlar var. Diyor ki kırk seviyelerine indiğinde altlar yürür diyor. Arkadaşlar bakın bu mantık doğru değil. Bunun şartları vardır. Bir defa eğer altlarda bir rally ve güçlü çıkışlar bekliyorsak öncelikle Bitcoin'in ve Bitcoin dominansının doyması gerekiyor.
Hani herkesin e, boğa dediği hareket başlamış değil. Çünkü ayı dediğimiz simgesel alandan halen çıkmış falan da değiliz. Yani öncelikle buranın elli beşin üzerinde olması gerekiyor ve altmış iki seviyeleri arasında hareket ederek doyuma ulaşıp yatay seviyeye gelecek ve altlardaki dominans seviyeleri on iki ile yirmi arasında hareket ederek altların rally yapmasına sebebiyet verecek. Aksi takdirde öyle kırklara indiğinde <laughs> altlar yürümez. E, bunu diyenler e, oradan buradan duyduklarını millete satmaya kalkıyorlar. Farkında olmadan vebal altına giriyorlar. E, bunu defalarca köyle söylememe rağmen halen ben grupları gezerim arkadaşlar. Ben hemen hemen bütün grupları gezerim, bakarım. İnsanların psikolojisi ne, insanlar neye meylediyor? E, emin olun insanların çoğu cahil. Ve bu kişilerin bir şeyler bildiğini düşünen diğer insanlar bu insanlara üstad kelimelerini kullanıyor. Yani e, gerçekten cehaletin tavan yaptığı bir e, ortam görüyoruz. Böyle bir şey söz konusu bile olmaz. E, bu iş çok göreceli bir iştir. Öyle herkese üstad falan da denmez. Hocam hiç denmez. E, burada eğer bir kişi bilgisini birilerine öğretiyorsa onun adı öğretmendir. Hoca din dersi veren kişilere denir. Doktora hoca denmez. Bir defa bunu da bilmek lazım. Şimdi bakın altlar on iki nokta sıfır bir gibi tam e, ilk adımı attığı nokta diyelim. Binde altılık zayıf bir yükseliş var. Öncelikle bu seviyelerin on beşlere gelmesi için Bitcoin dominansının yükselmesi, güçlenmesi gerekir. Öyle kırk seviyelerine geldiğinde falan altları çıkacak diye düşünen varsa ömür boyu içeride müebbet yiyecek. Ben söylemiş olayım. Ee, o ne yaparsa kendi bilir. Ee, ona bir şey diyemem arkadaşlar. Yani herkesin fikri kendi fikridir. Evet, şimdi Bitcoin altmış üç bin seviyelerine anlamsız bir şekilde oturdu. Ee, bunun şimdi buna kılıf da bulamıyorlar. Ee, Amerikan verilerinin çok iyi geldiğinden dolayı falan asla böyle bir şey söz konusu değil. O kadarlık bir hareketle bu yükselişe ben e, evet yükseliştir diyemem. Ki zaten Binance'deki seviyeye baktığımızda iki milyar dolarlık bir yükseliş var. E, belli grupların elinde tutulduğu da çok açık. E, altlarda buna en yüksek tepki veren her zamanki gibi Pepe oluyor.
E, güçlü bir coin olarak karşımıza her zaman çıkar. E, birçok coin ciddi tepkiler vermiş durumda ama dikkat edin, bunun e, çok sert bir düzeltmesi gelirse hiç şaşmam. E, bu çıkışı da çok güvenli bulmuyorum. E, ayrıca BOME için de söyleyecek olursak BOME momentum olarak çok güçlü değil. E, çıkışı deniyor. İçerideki traderların alım yaptığını görüyoruz. Burada yüzde altı nokta altmış yedilik güzel bir çıkış var. E, Bitcoin'den beraber e, aynı korelasyonda katsayı olarak hareket ettiğini düşünüyorum. Ama dikkatli olmanızı öneriyorum. Çünkü çok kritik günlerden geçiyoruz. Grafikler, Bitcoin grafikleri ciddi düşüşler gösteriyor. E, hafızam beni yanıltmıyorsa ayın on altısıydı. on altısından itibaren ben e, düşüş bekliyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Herkese iyi günler, mutlu hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.